Sevgili seyirciler merhaba. RANA KÜLLÜK ile İŞKOLİK programına hoş geldiniz. Konuğumuz ceza avukatı Sayın BURAK GÖNCÜ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Yani 12.07.88 Diyarbakır doğumluyum. İlkokul, ortaokul Diyarbakır'da okudum. Liseyi Batman ve Mardin Anadolu Lisesi olmak üzere babam memur olması sebebiyle orada bitirdim. 2007 yılında Yakın Doğu Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. 2011 yılında Hukuk Fakültesini bitirdim. 2011'den itibaren yaklaşık 13. yılımıza giriyoruz. Sahada çalışıyorum. Sadece tek alan ceza avukatlığı yapıyorum. Adli vakalar üzeri çalışıyorum. Hayatımın genel özeti bu kadar.
Güzel. O zaman çok merak edilen sorulardan başlayayım size sormaya. Kasten insan öldürmenin suçu nedir?
Şimdi şöyle, tabii ki Türk Ceza Kanunu'nda yaşam hakkının değerlendirilmesi adı altında belirtilen bölümde bir TCK 81 ve 82 olmak üzere iki ayrı bentte kasten adam öldürme suçuna dair bir değerlendirme yapıldı. Burada tabii ki 81 açısından TCK 81 ani gelişen bir kasten adam öldürme olayıyla ilgili bir müebbet hapis cezası değerlendirilmesi yapılır. Bir de onun nitelikli halleri mevcuttur. 82'nin adı altında. Onu ileriki sorularda cevaplayacağız. Yani orada da ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile bir yaptırımı mevcut bu hususlarla ilgili.
Kasten insan öldürme suçuyla korunan hukuki değer hakkında bilgi.
Yaşam hakkı tabii ki anayasadan kaynaklı olan temel haklarımızdan yaşam hakkı. Burada da korunan değer aslında yaşam hakkının varlığı, bununla ilgili de caydırıcı olması adı altında değerlendirmeler, işte yaptırımlar mevcut. Fakat burada işte kimler olabilir bu işin mağduru ya da kimler bu işin sanığı olabilir? Şimdi fail herkes olabilir. Herkes tarafından bu suç işlenebilir. Tabii bu işin mağduru kim olabilir? Yani Türk Ceza Kanunu'nda yaşam hakkını işte bir mağdur öncelikle insan olmalı ve bu insan açısından da şöyle bir değerlendirme var. Anne karnındaki cenini bir insan olarak değerlendirme yapmıyor Türk Ceza Kanunu. Anne vücudundan ayrıldıktan sonra nefes almaya başlayan her varlık, her insan bu suçun mağduru olabilir.
Yani her yaşayan insan bir mahkum adayı diyebilir miyiz buna?
Tabii ki herkesin başına gelebilecek vakalar başımıza da geliyor yani. Hiç ummayanlar ilk defa geliyoruz, ilk defa adliye görüyoruz, ilk defa karakol görüyoruz gibi söylemlerle çok karşılaşıyoruz meslek hayatımızın icrasında.
Tabii. Tabii. Kasten öldürme suçunun maddi unsurları.
Evet. Şimdi şöyle, tabii ki maddi ve manevi unsur olarak beraber de değerlendirebiliriz. Maddi unsurlar, bu kasten öldürme suçlarındaki maddi unsur hareketlilik gerektiren ani suçlardan, yani icra hareketleriyle oluşan, bilinçle oluşan kavramlar. Tabii orada bir Suç belirlemesi, değerlendirmesi yapıyorlar. Şimdi bu suçlarda taksirli suçlar var, olası kastla işlenen cinayetler var. Fakat kasten öldürme suçunun ilk varlığı icrai bir hareketle. Yani kişinin olaya odaklanması ve bunu bir hareket haline getirmek. Bir de ihmali işlenen suçlar var bunlarla ilgili yaşam hakkının son. Onunla ilgili TCK 88 ayrı bir değerlendirme yapıyor. Biraz daha işte mesela örnek veriyorum. İşte doktorun hastasına işte gerekli tedavi yapmaması sonucunda hastayı kaybetmesi orada bir ihmali hareket oluşuyor. Ama TCK 81 açısından kasten öldürmede kişinin icrai hareket yapması lazım. Bir hareket suçu aslında. O sebeple maddi unsurun icrai ani işlenen suçlar olarak değerlendirmesi yapabiliriz. Sonrasında herhalde bir manevi unsuru değerlendirme.
Manevi unsurları nelerdir peki?
Manevi unsurda şöyle bir değerlendirme var. Yani kök saik önemli. Buradaki failin yola çıktığında mağdura karşı veya işte vefat eden biri varsa ona karşı amacının ne olduğunu tartışmak önemli. Şimdi bununla ilgili amacı asıl tespit konusunda soruşturma makamları bunlarla ilgili değerlendirme yapıyor. Biz ona illiyet bağı, nedensellik bağı gibi değerlendirmeler diyoruz. Fakat orada Yargıtay'ın, yüksek mahkemelerin kriterleri mevcut. Kişinin saikini nasıl değer? Biraz daha isterseniz örnekleyerek gidersek, çünkü şeyler açısından, izleyiciler açısından daha bir açıklayıcı ve aydınlatıcı olur diye düşünüyorum.
Tabii lütfen.
Çünkü sonuç itibariyle biraz daha teknik konular.
Tabii herkesin aslında bilmesi gereken, biraz da olsa bilgi sahibi olması gereken konular aslında.
Evet. Evet. Yani bu açıdan şöyle diyebiliriz. Mesela Yargıtay'ın kıstaslarında şöyle bir değerlendirme var. Kişinin öncelikle kasten adam öldürme suçunu işlemesi için karşı tarafa dair aralarında önceden birbirlerini öldürmeyi gerektirebilecek bir husumet olup olmadığını tartışıyor. Ondan sonra kullanılan silah değerlendirmesi. Mesela işte TCK Türk Ceza Kanunu madde 6'da silahla ilgili bir değerlendirme var. Silah bildiğimiz işte bu sadece ateşli silah olarak değil. Mesela Yargıtay'ın bir kararında terliği de silah olarak değerlendirmişti. Mesela örnek tırnak makasını da silah olarak değerlendirebilir. Yani aslında mağdurun üzerinde yarattığı etkiyi tartışmak lazım.
Bunların hepsi de bir emsal karar teşkil ediyor.
Tabii ki. Tabii bunlar hepsi yüksek mahkemenin net kararları. Tabii işte burada tekrar belirteyim. Yargıtay'ın kıstaslarında kullanılan araç ve gereçler, yaraların nitelik ve nicelikleri, yani sayıları, hedefler, hedef alma rolünün var olup olmadığı, ondan sonra failin kendisinin olaya son verip vermediği. Yani örnek veriyorum, iki kişi kavga ediyor. Kavga ettikten sonra Eğer fail mağdura karşı kasten adam öldürme saikiyle hareket etmemişse olay yerinde bir an pişmanlık duyup 112'yi arayıp işte veya işte ambulans çağırıp eylemi işte kendisinin, kişinin tedavi edilmesine dair bir saikte bulunursa eylemin sonrasında bizim açımızdan bir kasten öldürme saiki yoktur deriz. Fakat kişi mağdura karşı ısrarlı bir şekilde eylemine devam edip eylemi daha da hedefleyerek tam bitirmeye odaklanmışken o anda bir kolluk kuvveti gelmesi sebebiyle kaçtıktan sonra oradaki saikinde biz adam öldürme olarak değerlendiririz. Yani aslında şöyle değerlendirilebilir. Tekrar belirtiyorum. En önemli kıstaslardan biri aralarında önceye dayalı bir husumet olup olmayışını Yargıtay ciddi anlamda kıstas olarak değerlendiriyor. Çünkü ne gibi durumlar ortaya çıkıyor? Burada tartışılan konular şunlar. Mesela neticesi sebebiyle yani yaralanma sonucunda kişi vefat ediyor. Mesela bir yumruk atıyor mağdura. Mağdur işte kafasını çarpıyor yere, vefat ediyor. Fakat aralarında birbirlerini öldürmeyi gerektirecek bir husumet yok. Normalde failin elinde işte gerekli nitelikte bir silah yok. Fakat sonuç itibariyle ortada bir üzücü bir hadise ortaya çıkıyor. Buradaki durumda kanun koruyor. Kanun burada TCK 87'ye 4 var. Nasıl koruyor? Hani en başta bahsettik ya bir müebbet ağırlaştırılmış. Bunların yerine de mesela TCK 87'ye 4'te diyor ki ağırlaştırılmış müebbet yerine 8 yıldan 18 yıla kadar kişiyi cezalandırırsın diyor. Eğer ki diyor yaralama sonucu ölüme sebebiyet vermişse. Orada da kanun tabii failleri koruduğu durumlar mevcut.
Peki hukuka uygunluk unsuru?
Evet, şimdi şöyle yani yapılan eylemin kanuna uygunluğu var olup olmadığını tartışıyoruz. Mesela bunda toplum içerisinde bir meşru müdafaa olarak belirtilen bir husus var. Herkesin işte bildiği. İşte bir de sınırın aşılması denen TCK 27 var. Bir de aynı zamanda TCK 24 kamu görevlileri, yani işte zaruriyet, zorunluluk halleri. Burada mesela bir kolluğun bazen bir vaka esnasında birini yaralaması veya işte topluma ciddi bir zarar verecekse kişinin yaşamına dair son vermesi gerektirebiliyor. Burada kanun koruyor. Tabii ki olayın soruşturma makamlarının incelikle yani bir dokuladıktan sonra TCK 24'te bir cezasızlık sebebinin var olup olmadığını değerlendiriyor. Mesela TCK 25'te şöyle meşru müdafaa, orada tabii silahların eşitliği diyoruz biz onda, yani kök savunmalarımızda biz de onu belirtiyoruz. Şöyle bir değerlendirme var. Karşı taraftan eğer o an kendinizi koruyamayacak düzeyde bir saldırı gelmişse, siz o saldırıya, örnek veriyorum karşıdakinin elinde silah varsa, sizin de üzerinizde olan bir silah varsa, aynı orantılılık ilkesi gereğince cevap verirseniz ve bu durumun sonunda sonuç olumsuz bir sonuç ortaya çıkarsa bir CMK 223 D bendi olması lazım. Orada bir cezasızlık sebebi, beraat değil, bir cezasızlık sebebi ortaya çıkıyor.
Bununla ilgili de şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Mesela örnek veriyorum, karşı tarafın elinde hiçbir şekilde bir silah yok. Sadece darp niyetiyle yola çıkmış. Fakat işte oradaki fail buna rağmen belindeki silahını ruhsatlı veya ruhsatsız çekip karşı tarafı öldürdüğü zaman biz burada eşlik ilkesi görmüyoruz. Meşru müdafaa koşulları oluşmuyor. Oradaki iki taraf açısından eşit olması lazım durumun. Diğer tarafın asıl faili öldürme saikiyle yola çıkması lazım. Tabii onda da bazen insanız, işte etten kemikteniz, heyecanlanabilir. Burada da kanun koruyor TCK 27 açısından. Yani kişinin üzerine o anki işte saldırıyı def edemiyor fakat daha kısa bir süre ayağına ateş ederek de o anki saldırıyı def edebilir ama o anki heyecan ve panikle ısrarlı bir şekilde eylemine devam etmesinde TCK 27'de sınırın aşılması olarak değerlendiriliyor. Burada da yine az önce belirttiğimiz gibi bir cezasızlık sebebi ortaya çıkıyor.
Kasten adam öldürme suçunun kadına karşı işlenmesi ve cezası.
Evet, bu tabii ki Türkiye'nin kanayan yarası. Hani hepimizi üzen bir konu.
Maalesef.
Evet. Tabii bizim de katılan vekil olarak çok var olduğumuz dosyalar oldu. Yani bununla ilgili sene 2021 ve 22'de önemli değişiklikler yaptılar TCK'da. 82. maddesinde. Şimdi nitelikli halde 82.1d olması lazım. Eşe karşı bir kasten adam öldürme suçu işlendiği zaman ağırlaştırılmış müebbetle ceza. Buna 2021 yılında bir ek madde eklediler. Bu tabii ki çok önemli. Boşanmış eşe karşı da işlendiği takdirde bununla ilgili yine aynı yaptırımı yapacaksınız. Yani tabii ki ne yazık ki az önce de belirttik, kanayan yaramız caydırıcılık az olması sebebiyle bir de üstüne 2022 yılında yanlış değilsem 82 1F maddesi olarak sadece tek kelime o kadına işlenmesi. Yani burada hiçbir şekilde şey ayrımı olmadan işte hamile mi veya işte akraba mı, onların hepsini bir kenara attı ve tek kadına yapılan tüm cinayetleri nitelikli hal olarak kabul ediyorum dedi. Tabii ki toplumdaki yansıması ve karşılığı ne cidden bilmiyoruz. Ona dair bir analiz değerlendirmesi yapamıyoruz. Hani onu biraz daha kolluk kuvvetleri, soruşturma makamları daha iyi bilir. Tabii ki umarım bir caydırıcılığı olmuştur diye değerlendiriyoruz.
İnşallah dediğiniz gibi bu bir kanayan yaramız ve her gün bunun için defalarca eylemler, her şey yapılmasına rağmen maalesef önüne geçemiyoruz.
Evet.
Daha da sayı maalesef her geçen gün artıyor.
Daha da artıyor.
İnşallah ileride bunların hiç olmadığı günlere geçeriz.
İnşallah hepimizin temennisi o yönde tabii ki.
İnşallah. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Yayınımızın sonuna yaklaştık. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz çok teşekkür ediyoruz misafirperverliğinizden dolayı. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, yayınımızın sonuna geldik.
Ekleyeceğiniz bir şey.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.